Merhabalar, Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çörek otlu kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 paket margarin veya tereyağı oda ısısında, 2 yumurtanın beyazı sarısı üzerine, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu ve 4,5 su bardağı kadar un kullanacağız. Öncelikle hamurumuzu yoğurmayla başlıyoruz. Bir paket margarin, şeker, tuz, sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, yumurtanın beyazı ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Ve daha sonra 3 yemek kaşığı çörek otu, kabartma tozu ve un karışımını ilave edip kurabiyelerimizin hamurunu hazırlamış oluyoruz. Evet, şu şekilde bir kıvam alıyor arkadaşlar. Ve hamuru iki eşit parçaya ayırıyorum. Altına silikon tepsi altı kullandım ve üzerine yağlı kağıt kapatıp bir merdane yardımıyla hamuru açıyoruz. Silikon alt yoksa iki katı da yağlı kağıt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hem hamur yapışmıyor hem daha kolay kalkmasını sağlıyor. Evet, ince bir hamur açtık. Ve şekilli olsun diye ucu tırtıklı bir kesici kullandım. Önce şöyle yukarıdan aşağıya doğru kesip daha sonra kare şeklini vereceğim. Kenarlarını da bir ruletle düzeltiyorum daha düzgün olsun diye. Evet, şu şekilde kare kare kesiyoruz. Ve tepsiye diziyoruz bunları. Bunlardan bir tepsi çıktı. Ve kalan hamuru şöyle küçük küçük bir lokmalık şekilde yuvarlak yapıyorum.
Ve üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında pişirmeye bırakıyoruz. Ve kurabiyelerimiz pişti, servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bizi desteklemek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.